Arkadaşlar bugün Brookhaven'dayız ve Brookhaven'da e, yeni bir güncelleme gelmiş ve biz bu yeni güncellemelere bakacağız. Yani şu anda yeni güncellemeyle şey yaptım. Ama biz bunun yeni güncellemesinin farklı bir şeyini yapacağız. Hani böyle şeyler olur ya. İşte danslar. Dansları böyle ben bakacağım. Yani bayağı şey gelmiş. O yüzden biz de bunların hepsini deneyeceğiz. Bayağı bir güncelleme gelmiş. Ben de buna çok sevindim. Yani bu güncellemenin hepsi mesela böyle, böyle kıyafet güncellemeleri de gelmiş. Tabii bu tişörtüm eski. Ama şu Hello, Hello Kitty'liyi çok sevdim. Acayip güzel. Neyse arkadaşlar. Şimdi abone olup like attıysanız ve yorum yaptıysanız hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, birincisi hemen şuraya giriyoruz ve burada ee, spazm yazıyor. Bir bakalım. Bu ne? Çarpılıyoruz, evet tamam. Kelepçeler vardı. Eller yukarı vardı. Gülmek. Böyle gülmek var mıydı ya? Öldürdür. Vurmak. Ha, ben bunları biliyorum. Tamam. Ben bunları merak ediyorum. Arkadaşlar bir tanesi böyle iki, e, yirmi ikinci. yirmi bir. yirmi bir. Böyle danslar gelmiş. Acayip acayip. Arkadaşlar ben bunları çok bakmak istemiyorum. Şimdi arkadaşlar kıyafetler. Evet ben az önce girdim. Ve böyle kıyafetler vardı. Yani bunlar omuza acayip güzeldi. Yani yeni güncellemesi de var. Hani saçlarda da güncelleme gelmiş. Ben bu saçları çok kullanmıyorum ama güzel güzel güncellemeler gelmiş. Ben onları beğendim. Hatırlamıyorum hangi güncellemeler gelmiş. Sanırım güncelleme gelmiş veya gelmemiş. Çünkü ben buraya çok bakmıyorum. Şimdi şapkaya bakalım. Şapkada falan var mı? Şapkada sanırım hiçbir değişiklik yok. Şimdi buraya bakıyoruz. Bakalım neler var. Bence bunlara güncelleme gelmemiş. Ben öyle biliyorum. Evet, bunlara güncelleme gelmemiş. Gelmemiş. Aa, bir dakika dur. Sanki buna gelmiş. Aa evet gelmiş. Bak buna sanırım. Yo. Aa gelmiş, evet gelmiş. Buna hala gelmemiş. Aa bu arada çantamızı koymayı unutmayalım. Hayır. Farklı bir çanta koyalım. Nasıl bir çanta koyalım?
Şöyle şuna bakalım. Tamam, bu acayip tatlı. Ee, heh. Şimdi arkadaşlar kıyafet güncellemesi zaten ben sanırım göstermiştim. Öyle hatırlıyorum. Şimdi arkadaşlar alt olarak aa bak, aa bunlar gelmiş. Çok tatlı, böyle tatlı şeyler gelmiş. Hello Kitty gelmiş. Böyle şeyler gelmiş arkadaşlar. Üstler. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar geldim. Bakalım bakalım neler var. Sanırım evet, buna da güncellemeye gelmiş. Şöyle gördüğünüz gibi Hello Kitty'li bir atlet var. Acayip tatlıydı. <laughs> Ay nefessiz kaldım. <gasps> Çok tatlı bu güncelleme. Çok tatlı ve çok iyi. Bir dakika, onu ben yapacağım. Aa, bu ne? <laughs> Arkadaşlar hem güncellemelere bakıyoruz hem de ben giyiniyorum. Yani bu da yani güncellemenin bir faydası olsun. Böyle bir tane şey var. Hello Kitty'li bir tane de böyle atlet. Ben bu ikisini acayip beğendim. Çok tatlı. Yani gerçek hayatta mıyız kullanılabilir diyorum. Neyse. Heh. Şimdi arkadaşlar şimdi, e, asıl güncellemeye gelelim. Burada güncelleme var. Hani bunlar gelmiş. Bunlar erkekler için, bunlar kızlar için. Sonra bunlar vardı. Ee, heh. Evet, en güzeline geldik. Şimdi arkadaşlar biz buraya diyelim saç yazıyoruz. Tamam mı? Saç yazalım, evet. Atıyorum saç yazdık. Aa! Böyle çok tatlı şeyler geliyor. Acayip tatlı, böyle birbirinden güzel, birbirinden böyle tatlı şeyler geliyor arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Çok tatlı yani. Artık bir şey diyemiyorum. Çok tatlı. Ben şöyle saçımı şey yapayım, düz yapalım. Keşke kıvırcık da olsa. Dinlersin beni değil mi? Gitme buradan, ben olmadan sen asla yaşayamam. Dün halamın arkadaşına bir motivasyon yaptım. Kız <laughs> kızcağız maalesef keşke dinlemeseydi ya. Pişman olacak. Pişman oldu dinlediğine öyle.
Şaka şaka, acayip tatlıydı ama ben şey yapmadım. Neyse. Böyle çok tatlı birbirinden güzel şeyler çıkıyor. Sonra hani bak şurada küçük bir şey yazıyor ya, sınırlı şapka, saç, yüz, sırt, bel, boyun, ön ve omuzlar. Bunları hani söylerseniz şimdi bak göz diyorum, tamam mı? Göz, göz, göz. Arkadaşlar ben çok Gumball yazdığım için hep Gum, Gumball yazıyor. Neyse. Bakın böyle birbirinden saçma, güzel, tatlı şeyler çıkıyor. Yani böyle böyle. Şimdi bakalım arabalara gelmiş mi? Arabalara gelmemiş. Evet gelmemiş. Evet gelmemiş. <gasps> Gelmiş, bir dakika dur, gelmiş. Dur nerede? Oo, gayet tatlı. Aa, bu ne lan? Gerçekten bunu anlamadım. Gerçekten bunu anlamadım. Vın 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 vın. Acaba başka güncellemeler gelmiş mi? Acayip merak ediyorum. Bir bakalım, eve de bakalım. Ahu. Şöyle girdik. Bu bana tanıdık geliyor ama çıkartamadım. Malo Maloponi. Maloponi. Şimdi arkadaşlar buradan bir bakalım. Burada arkadaşlar benim Robux'um yok. Onu bilin. Bakalım gelmiyor. Aa bak bu çok eskiden diyor. Hiç vermemiştim. Acaba ilk başta hangi ev güncellenmiş? Şu güncellenmiş. Güncel. Acaba güncellenmemiş. Güncellenmemiş ama bir şey olmaz aşıklarım benim. Evet. Böyleydi. Kanalıma abone olup like attıysanız ve hmm, kanalıma abone olup like attıysanız ve yorum yaptıysanız bay bay, sizi seviyorum lütfen. Şu YouTube plaketlerinden almak istiyorum. Anca onu rüyamda görürüm ama gene de bay bay.